Lütfen dikkat! Birazdan dinleyeceğiniz yayın özet bir anlatım olup, bir dersi öğrenmede ana kaynak olarak kullanılamaz. Buradan edindiğiniz bilgileri doğrulamadan kullanmayınız. Ayrıca yabancı sözcüklerin ve kısaltmaların okunuşunda sorunların ya da farklılıkların olabileceğini de belirtmek isteriz. İyi çalışmalar dileriz.
Merhaba, gökyüzündeki o görünmez trafiği e, hiç düşündünüz mü? Binlerce uçak aynı anda nasıl oluyor da güvenle hedeflerine ulaşıyor?
Evet, müthiş bir organizasyon gerçekten.
İşte bugün sizin için hazırladığımız bu kapsamlı sohbette tam da bu konuya odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynaklar hava trafik yönetimi eğitim materyallerinden ve e, gerçek A T C kayıtlarından oluşuyor.
Hı hı.
Amacımız hava trafik kontrol yani A T C izinleri ve uçakları birbirinden güvenli mesafede tutma yöntemlerinin ardındaki mantığı ve işleyişi size aktarmak.
Yani o karmaşık sistemin iç yüzünü biraz aralamak.
Aynen öyle. O karmaşık görünen sistemin temel taşlarını birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Harika bir başlangıç noktası. Çünkü gerçekten de bu izinler ve ayırma kuralları, özellikle günümüzün hani kalabalık hava sahalarında adeta görünmez bir koreografi yaratıyor.
Görünmez koreografi, güzel tabir. Bir pilot I F R yani aletli uçuş kurallarına göre kontrollü bir hava sahasında uçacak. Süreç tam olarak nasıl başlıyor? Her şey bir izinle mi start alıyor?
Kesinlikle. Kontrolsüz hava sahalarında durum farklı ama kontrollü bir sahada uçuşun her aşaması için A T C'den izin almak zorunlu, şart yani.
Her aşama için mi?
Her aşama için. Bu izin aslında pilotun o anki uçuş bölümü için yetkilendirilmesi demek. Ve bu yetkilendirme oldukça net bilgiler içeriyor. Uçağın çağrı adı yani kimliği bir.
Tamam.
Gidebileceği en son nokta veya irtifa olan izin limiti. iki. Takip edeceği rota veya baş bilgisi ki buna S I D, STAR gibi standart rotalar da dahil olabilir. üç.
Hı hı.
Hangi seviyelerde uçacağı. dört. Ve son olarak da hangi frekanstan iletişim kuracağı veya hangi transponder kodunu kullanacağı gibi iletişim detayları. Kısacası uçuşun o bölümünün çerçevesi çiziliyor.
Anlıyorum. Yani bir nevi yol haritası veriliyor pilota. Peki kaynaklarda sıkça geçen readback yani geri okuma meselesi var. Pilotların kontrolör talimatlarının bazı kısımlarını tekrar etmesi neden bu kadar önemli? Basit bir onaydan daha fazlası mı bu?
Çok daha fazlası, çok kritik. Bu sistemin en temel güvenlik kilitlerinden biri. Şöyle düşünün, iletişimdeki en ufak bir yanlış anlama özellikle havacılıkta ciddi sonuçlar doğurabilir, felaketlere yol açabilir.
Tabii ki.
Bu yüzden uçuş ekibi özellikle emniyetle doğrudan ilgili kritik bilgileri, rota değişiklikleri, irtifa talimatları, hız komutları, pist kullanımı ile ilgili tüm izinler, yani iniş, kalkış, geçiş, bekleme.
Pistle ilgili her şey yani.
Aynen, pistle ilgili her şey ve altimetre ayarı gibi bunları kelimesi kelimesine geri okuyarak aldığını ve doğru anladığını teyit etmek zorunda. Bu çift kontrol mekanizması olası hataları daha en başından yakalamayı hedefliyor.
Anladım.
Bu tekrarlama kulağa belki biraz e, angarya gibi gelebilir ama potansiyel felaketleri önleyen basit ve çok etkili bir yöntem.
İnsan hatasını en aza indirmek için tasarlanmış bir sağlama yani. Kaynaklarımızda bu süreci çok güzel anlatan bir örnek var. Oxford'dan Gloucester'a yapılan bir V F R, yani görerek uçuşun A T C konuşma dökümü.
Evet, o ilginç bir örnek. Pilotun A T İs'i yani otomatik terminal bilgi servisini dinleyip hava durumu ve pist bilgilerini almasıyla başlıyor. Sonra yerdeki hareket için taksi izni istiyor, kalkış için kuleye geçiyor, izin alıp havalanıyor.
Standart prosedürler. Havalandıktan sonra yaklaşma kontrolüne geçip rotası hakkında bilgi veriyor. Hatta bir noktada yön bilgisi, Q D M istiyor. İşte tam burada ilginç bir an yaşanıyor. Kontrolörden başka bir uçakla ilgili trafik bilgisi alıyor.
Hah, evet.
Hı hı. Ve olası bir yakınlaşmayı önlemek için üç yüz altmış derecelik bir dönüşle kaçınma manevrası yapıyor. Sonra başka bir radar ünitesine devrediliyor, varış meydanına yaklaşırken birleşme talimatları alıyor ve nihayet kuleye geçip iniş iznini alıyor. Bu diyaloglar sistemin ne kadar dinamik olduğunu gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Dinamik ve anlık kararlar gerektiriyor. Bu örnek A T C iletişiminin neden bu kadar standartlaşmış, kısa, net ve amaca yönelik olması gerektiğini de gözler önüne seriyor. Her ifade zamanla yarışılan bir ortamda kritik bilgiyi hatasız ve hızlı şekilde iletmek üzere tasarlanmış.
Yanlış anlamaya yer yok.
Kesinlikle sıfır hata payı. Aynı zamanda o V F R uçuşundaki trafik kaçınma manevrası örneği, sistemin sadece planlı akışı yönetmekle kalmayıp, anlık gelişen durumlara karşı da nasıl proaktif davrandığını gösteriyor. Çok güzel bir örnek o.
Bir de Türkiye'den, Yeşilköy'den örnekler var kaynaklarda. Farklı hava yollarının işte O H Y yüz kırk beş, X Q yüz yirmi bir, K K S otuz iki kırk iki gibi izin taleplerine bakınca benzer bir yapı görüyoruz.
Evet, standart bir format var orada da.
Pilotlar genellikle bulundukları park yeri, gidecekleri meydan ve aldıkları A T I S bilgisini, mesela Information C diyor, bunu belirtip izin istiyor. Kontrolör de genellikle planlanan rotadan gidişe izin verildi diyerek standart kalkış usulünü, örneğin Yama A bir K.
Hı hı. S I D deniyor onlara. Evet.
Başlangıç tırmanma irtifasını işte sekiz bin feet mesela ve uçağın radarda ayırt edilmesini sağlayan squawk kodunu veriyor. Örnek dört bin beş yüz otuz beş.
Pilot da bu temel bilgileri geri okuyarak onaylıyor. Bu standart format işleri bayağı hızlandırıyor olmalı.
Tam olarak öyle. Özellikle Yeşilköy gibi çok yoğun meydanlarda bu standartlaşma hayati. Hem kontrolörün iş yükünü yönetmesine yardımcı oluyor hem de pilot tam olarak ne beklemesi gerektiğini biliyor. Bu verimliliği ve emniyeti artıran çok önemli bir unsur.
Peki pilotlar izinlerini aldı, Yeşilköy gibi yoğun bir meydandan kalkışlarını yaptı diyelim. Şimdi asıl soru geliyor. Gökyüzü, özellikle de bu tür merkezlerin etrafı adeta bir arı kovanı gibiyken bu kadar hızlı hareket eden metal kuşlar birbirine çarpmadan nasıl uçuyor?
İşte en kritik nokta burası.
Evet, burada kaynaklarda ayırma yani separation olarak adlandırılan hayati konsepte geliyoruz sanırım. Bu işin görünmez ama en kritik kısmı olsa gerek.
Kesinlikle hava trafik kontrolörünün asli görevi tam da bu ayırmayı sağlamaktır. Uçaklar arasında güvenli mesafeyi korumak için temelde üç ana yöntem kullanıyoruz.
Üç ana yöntem. Nedir onlar?
Birincisi dikey ayırma, vertical separation. En basit mantıkla uçakları farklı irtifalara, yani farklı katlara yerleştirmek gibi düşünün.
Tamam.
Genel kural, belirli bir irtifaya, yani yaklaşık yirmi dokuz bin feet veya F L iki yüz doksan'a kadar uçakları arasında en az bin feet dikey mesafe bırakmak. Bu seviyenin üzerinde ise bu mesafe normalde iki bin feet'e çıkar. Ama burada e, özellikle yoğun rotalarda kapasiteyi arttırmak için geliştirilen çok önemli bir uygulama var. R V S M dediğimiz şey. Ona birazdan geliriz.
Tamam, R V S M'i not aldım. İkinci yöntem?
İkincisi uzunlamasına ayırma, longitudinal separation. Bu aynı veya kesişen rotalarda birbirini takip eden veya karşılaşan uçaklar arasında uygulanır. Ya zaman baz alınır, yani kaç dakika arayla aynı noktadan geçecekleri, ya da mesafe baz alınır, yani aralarında kaç mil olacağı. Böylece güvenli bir boşluk bırakılır.
Anladım, arkadakinin öndekine yetişmemesi için ya da kesişirken.
Aynen öyle. Üçüncüsü ise yanlamasına ayırma, lateral separation. Bu da uçakları tamamen farklı rotalara veya coğrafi olarak birbirinden yeterince uzak yollara yönlendirerek yan yana gelmelerini önlemek anlamına geliyor. Adeta gökyüzünde farklı şeritler oluşturmak gibi.
Peki, dikey ayırmaya dönersek, R V S M dediniz. Kaynaklarda da bu kısaltma epey yer tutuyor. Açılımı azaltılmış dikey ayırma minimumlarıymış. Neden bu kadar önemli R V S M ve standart iki bin feet kuralını neden değiştirdi? Biraz açar mısınız?
Tabii, R V S M havacılık tarihinde kapasite artışı adına atılmış en önemli adımlardan biri, belki de en önemlisi. Şöyle düşünün, hava trafiği sürekli artıyor ama gökyüzü aynı büyüklükte.
Doğru.
Özellikle okyanus aşırı veya kıtalar arası yoğun rotalarda uçakların en verimli uçtuğu irtifalar olan yirmi dokuz bin feet yani F L iki yüz doksan ile kırk bir bin feet yani F L dört yüz on arası çok değerli, altın değerinde resmen.
Yakıt tasarrufu için en ideal aralık yani.
Aynen öyle. Eskiden bu aralıkta uçaklar arasında tam iki bin feet dikey mesafe bırakmak zorundaydı. R V S M ile bu mesafe belirli şartları sağlayan, yani özel donanıma sahip uçaklar için bin feet'e indirildi.
Yarıya indi yani.
Yarıya indi. Bu ne demek? Aynı hava sahası dilimine neredeyse iki kat daha fazla uçak sığdırabilmek demek. Ve uçakların daha optimum, yani daha az yakıt harcayacakları o değerli irtifalarda uçmalarına imkan tanımak demek. Yani R V S M gökyüzündeki otoyolun şerit sayısını arttırdı diyebiliriz bir bakıma.
Anladım. Yani daha verimli bir hava sahası kullanımı sağlıyor. Ama bu kadar yakın uçmak e, ekstra önlemler gerektiriyor olmalı. Kaynaklarda epey bir teknik detay var bununla ilgili. İşte A C A S iki lazım, özel sertifika lazım falan.
Elbette. Bu azaltılmış mesafede güvenle uçabilmek için hem uçağın teknik donanımının çok hassas olması gerekiyor, hem de pilotların özel eğitimli olması. Uçaklarda çok daha hassas altimetreler, yani irtifa ölçerler ve gelişmiş çarpışma önleyici sistemler, A C A S ya da T C A S dediğimiz sistemlerin son versiyonları bulunması şart.
Hı hı.
Ayrıca pilotların ve havayolu şirketlerinin bu operasyon için yetkili otoritelerden, bizde Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden onay almaları gerekiyor. Uçuş planında da uçağın bu kabiliyete sahip olduğunu belirten özel bir kod, W kodu kullanılıyor.
Yani o W harfi planda varsa bu uçak R V S M onaylı demek.
Aynen öyle. Özetle R V S M hava sahasına girecek herkesin bu daha sıkışık ortamda güvenle seyrüsefer yapabileceğini kanıtlaması gerekiyor. O detaylı ekipman listeleri veya spesifik kodlar yerine ana fikir bu. Daha yakın uçmak için daha yüksek teknoloji ve daha yüksek yetkinlik şart.
Anladım. Yani herkesin aynı hassasiyette ve kurallara uygun hareket etmesi gerekiyor o bölgede. Peki dikey ayırmayı anladık. Gelelim aynı veya kesişen yollarda giden uçaklara, yani uzunlamasını ayırmaya. Burada zaman ve mesafe faktörleri devreye giriyor sanırım.
Aynen öyle. Burada temel prensip bir uçağın diğerinin izine yani türbülansına falan çok yakın girmesini önlemek ve tabii çarpışma riskini ortadan kaldırmak. Bunu sağlamanın yolları değişiyor. Klasik yöntem zamana dayalı ayırma. Mesela eğer yerdeki seyrüsefer yardımcılarıyla konum takibi çok hassas yapılamıyorsa, ki eskiden daha yaygındı bu, Aynı rotada aynı seviyede giden iki uçak arasında on beş dakika gibi bir zaman farkı bırakılır.
on beş dakika. Bayağı uzun bir süre gibi geliyor modern teknolojiyle düşününce.
Evet, ama bu en konservatif, en güvenli değer. Eğer daha gelişmiş seyrüsefer sistemleri varsa veya radar takibi yapılabiliyorsa bu süre on dakikaya düşebiliyor. Hatta bazı özel durumlarda, örneğin öndeki uçak arkadakinden bariz şekilde, mesela yirmi knot veya daha hızlıysa ve bu hız farkı korunabiliyorsa bu süre beş dakikaya kadar bile inebiliyor.
Hız farkı önemli yani.
Çok önemli. Günümüzde özellikle radar ve D M E yani mesafe ölçüm cihazı gibi teknolojilerle mesafeye dayalı ayırma daha yaygın. Örneğin aynı rotada standart olarak yirmi deniz mili mesafe bırakılırken yine hız farkı gibi faktörlere bağlı olarak bu mesafe on mile kadar indirilebiliyor.
Daha dinamik bir ayarlama yani.
Evet, daha esnek. Yüksek irtifalarda ise bazen uçakların hızları Mach sayısı yani ses hızına oranı cinsinden takip ediliyor ve aralarındaki hız farkına göre zaman aralıkları ayarlanıyor. İşte öndeki sıfır nokta sıfır iki Mach hızlıysa dokuz dakika, sıfır nokta sıfır üç hızlıysa sekiz dakika gibi. Yani prensip şu, ne kadar iyi takip edebiliyorsak ve uçaklar arasındaki hız farkı ne kadar öngörülebilirse o kadar yakın ama yine de güvenli aralıklarla uçmalarına izin verebiliyoruz. Amaç hep aynı. Güvenliği korurken trafiği de mümkün olduğunca akıcı tutmak.
Anlıyorum. Teknolojinin ve hız farkının izin verdiği ölçüde esneklik sağlanıyor yani. Son olarak bir de yanlamasına ayırma vardı. Bu kulağa daha basit geliyor sanki.
Konsept olarak evet, daha sezgisel. Yanlamasına ayırma, en basit haliyle uçakları birbirinden yeterince uzak farklı yollara veya hava koridorlarına atamak demek. Tıpkı karayolundaki farklı şeritler gibi düşünebilirsiniz.
Paralel yollar gibi.
Aynen, paralel veya birbirinden yeterince açıyla ayrılan yollar. Ya da bir uçağı belirli bir coğrafi noktanın, diyelim bir V O R istasyonunun doğusundan geçirmek, diğerini batısından geçirmek gibi. Böylece yan yana gelme veya rotalarının tehlikeli şekilde kesişme riski ortadan kaldırılıyor.
Gördüğünüz gibi sizin için belki sadece birkaç saat süren rahat bir yolculuğun perde arkasında inanılmaz derecede detaylı, saniye saniye işleyen bir planlama, yönetim ve koordinasyon ağı var. A T C izinleri pilotla kontrolör arasındaki anlaşmanın temeli, bir nevi uçuşun senaryosu ise dikey uzunlamasına ve yanlamasına ayırma yöntemleri de bu senaryonun gökyüzünde güvenle sahnelenmesini sağlayan koreografi.
Hı hı.
R V S M gibi yenilikler de bu koreografiyi daha verimli hale getiriyor. Modern havacılığın bu kusursuz işleyen ya da işlemeye çalışan diyelim, sistemi gerçekten etkileyici.
Kesinlikle. Ve tüm bu kuralların, teknolojinin ötesinde, işin merkezinde her zaman insan var. Hava trafik kontrolörleri ve pilotlar. Onların arasındaki kesintisiz, net iletişim ve dikkatli koordinasyon bu sistemin işlemesini sağlıyor. Güvenlikten ödün vermeden her gün milyonlarca yolcuyu ve tonlarca kargoyu hedefine ulaştırmak için sürekli bir dikkat ve profesyonellik gerekiyor. Bu gerçekten de yüksek tempolu ve yüksek sorumluluk gerektiren bir denge oyunu.
Peki tüm bu kurallara, teknolojiye ve insan faktörünün e, dikkatine rağmen sistem ne kadar kurşun geçirmez? Yani ne kadar sağlam? Özellikle beklenmedik hava olayları, sistemsel arızalar veya o kaçınılmaz insan hatası faktörü devreye girdiğinde ne oluyor?
İşte o zaman diğer emniyet katmanları devreye giriyor. T C A S gibi sistemler, acil durum prosedürleri. Ama tabii ki yüzde yüz risk sıfır demek mümkün değil hiçbir sistemde.
Ve biraz daha ileriye bakalım. Gelecekte yapay zeka acaba bu karmaşık denge oyununda nasıl bir rol oynayacak? Belki de kontrolörlerin işini devralacak ya da onlara bambaşka yetenekler kazandıracak. Ne dersiniz?
Bu çok tartışılan bir konu. Yapay zekanın yardımcı olacağı kesin. Ama insan faktörünü tamamen ortadan kaldırır mı, o konuda şüphelerim var. En azından yakın gelecekte. İnsan muhakemesi hala çok kritik.
İşte size bir sonraki uçuşunuzda pencereden dışarı bakarken düşünebileceğiniz bir soru. Bir sonraki sohbetimize kadar hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Havacılık Özetleri. O kitabı daha bitiremedin mi? Biz senin için özetledik. Görüşmek üzere.